Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir vlog çekeceğiz. Vlog çekmemin tek sebebi sadece vlog çekmek istemem. Ya belli bir amacı yok. Akşam sadece arkadaşlarımla dışarıya çıkacağım. Bu arada belli bir yere de gitmeyeceğiz. Yani site içinde olacağız. Ve vlog çekesim geldi. 2 gündür vlog çekesim var. Dün dışarı çıkamadım. Bugün de o şekil yani. Yani akşam bizi bir vlog bekliyor. Haberiniz olsun. Yaklaşık şu anda saat kaç ben size söyleyeyim. Şu anda saat lan. Ha, 5'i çeyrek geçiyor şu anda saat. Ve yaklaşık böyle 7, 7.30, 8 gibi de dışarı çıkacağız. Bunun vlogunu çekeceğim. Sadece vlog çekmekten kaynaklı. Akşam görüşürüz. Dışarıya Duru'yu bekliyorum, arkadaşımı. Şimdi az önce patenini aldı. Gördüm buradan. Şimdi gidiyor. İşte paten. Patin girl. Çok yeniyim YouTube'da ya. Çekemiyorum bile. Bakın eyeliner sürdüm. Çektim. Sürdüm. Normalde yapmam. Açacağım videoyu. Gelmiyor. Hala bekliyorum. Yaklaşık 30 saniye falan oldu ama. Kedi geldi. Kedi. Bak. Kamera. Arsız bizim burada kediler ama bana ne? Çok arsızlar ve sevmiyorum kendilerini. Hala bekliyorum. Gelince başlatacağım.
Merhaba.
Bugün vlog çekiyoruz.
Ne vlogu?
Aynen. Benim muhteşem YouTube kanalıma vlog çekiyoruz bugün.
Allah razı olsun. Bir şey söyleyeceğim. Filtre var mı?
Yok.
Aa, bu yedik.
Niye?
Çirkiniz. Ya ben çirkin. Merhaba. Paylaşacağım bunu.
Evet.
Kaç
30 kişi falan takip ediyor ya.
Aa, iyiymiş.
<laughs> Hepsi de tanıyorum yani.
Abi 3 kişi takip ediyor değilmiş kanka. <laughs> Yandım düşüyordum.
Şimdi ne yapacağız?
Kişi takip
İnci'yi aradım. Çıkacağım dedi. Ama çok çıkacak gibi bir ses tonu yoktu.
Allah korktum.
Allah.
Kızlar kızlar gelin.
Tam dedim ki İnci'yi aradım. Çıkacağım dedi ama çok çıkacak gibi bir ses tonu yoktu dedim.
Ne alaka? Çünkü dışarıdaydım, birisi kapandı.
Ne bileyim. Vlog çekiyoruz.
Ne böyle?
Annem evde.
Şükür Allah. Ölüyordum. Hey.
Ben bastım gidiyorum abi.
Niye sağdan yaptın? Oraya mı doğru?
Şimdi.
Sonra Aras gelecek, maç falan yapacağız. Tamam hadi.
Aras kim lan?
Gelirsiniz sonra.
Bir saniye, Aras kim?
Olur.
<laughs>
Aras şey ver, ben tutacağım. Karşı komşusuymuş İnci'nin.
Ha o.
Evet arkadaşlar. Niye böyle tutulmuyor mu? Böyle mi tutmamız lazım illa?
Öyle yan.
Düz.
YouTube öyle kabul görüyor.
Tamam o zaman. Düz, biz de düz tutmuyoruz. Arkadaşlar ben bunu giydim. Selen de bunu giydi.
Ben her videomda bununlayım.
Ayı giymiş. <laughs> Ben de her videomda bununlayım.
Onu fark
Ben de onu fark ettim. Evet, Selen ablam önden gidiyor. Selen abla ne yapıyorsun sen öyle şekil şukur?
aklıma şey geldi.
Dagi dagi.
Hayır, şöyle bir şey var ya.
O ne? Küfür edebiliyor muyuz?
Bir tane adam var böyle jet ski'de böyle böyle yapıyor.
Ban yer misin küfür edersek?
Ne?
Annem falan takip ediyor mu?
Bilmiyorum. <laughs> Babaannem takip ediyor galiba.
Küfür ettik ama.
Boş ver. Daha kaç gidelim. Ama banlanıyorsun galiba. Çok küfretme. Yüklemeyi de bilmiyorum.
Çalışayım. Bip. Arka sesi şey bip. TikTok'tan arka ses bip yap böyle kendin.
Ya müthiş edit şeylerim yok yani.
Müthiş edit.
Edit skill'lerim yok, yapamıyorum.
Evet, Selen'in şekil şukul hareketleri, götünü çekiyorum ama. Evet, Selen şekil şukul yapıyor.
Dönemedim.
Bir daha dön bakayım.
Dur. Bekle. Sen beni bir çek. Sen beni bir çek. Bak.
Çekiyorum. Of, Selen'in şekil şukul. Ben onu yapamıyorum biliyor musunuz? Ben yapamıyorum onu. Selen hanımefendi neler neler. Oha, burada TikTok çekebilir miyiz?
Hayır.
Niye?
<laughs> Çünkü vlog çekiyoruz. Arada bir durduralım bu arada. Çok uzun olur.
Sen illat. Evet arkadaşlar. Birinci mi ikinci mi seçin? Arkadaşlar hele hele yapmayın.
Ben galiba yine yazlığa gidiyorum bu arada.
Ya abi bu da her gün yazlığa gidiyor. Ben anlamadım ya. Niye her gün yazlığa gidiyorsunuz? Ve ne zaman gideceksin?
Arkadaşım gelmiş, bilmiyorum. Yarın akşam bile gidebilirim. Her an her şey olur.
Sen tek mi gideceksin?
Ben alacağım öyle.
Neyle?
Arabayla neyle?
Kim götürecek?
Annem götürecek.
Sonra annen geri dönecek, sen orada kalacaksın.
Aynen.
Oh shit. Oh shit bro, ne diyor? Ay çok güzel çıkıyoruz maşallah. Tut tut. <laughs>
Ben bugün eyeliner çektim.
Fark ettim.
Canım istedi.
Kedi gözüne benziyor şu an gözün. Yemin ederim. Ben de bugün maskarayı yanlış sürdüm. Ağlayacağım.
Dün var ya Zeynep beni bir kandırıyordu var ya, of. Bunların sınıfında bir çocuk var, tamam mı? Aras. Ben de dedim Aras mı?
Ha.
O yüzden Aras mı dedim. Aras kim? Ne alaka burada? Çocuğun benden hoşlandığını söyledi. Ama benden hoşlanmıyormuş yani, öyle bir şey yok. Bu arada çocuğu da severim. İyi çocuktur kendisi.
Salak mısın? He, iyi çocuk anlamında seversin.
<laughs> Öyle değil yani.
Anladım. Anladım ben. Anladım ben seni. Ya normal sen hiç kimseyi sevmez yoksa.
Bir de Emir var onların sınıfında. Benim bayağı bestim yani.
Bestin oh shit.
Çok severim kendisini.
Oh.
Buradan beni izliyorsa Emir Kaya, beni izliyor musun?
Arkadaşlar burada havuz var. Emir Kaya izliyor musun?
Yüksek ihtimalle izlemiyorsun ama seni seviyorum.
Evet.
<laughs> Öyle değil.
Ha. <laughs> Bildiğin itiraf etti şu an. Seni seviyormuş öyle diyor.
Birlikte How I Met Your Mother dedikodusu yapıyoruz.
Salaklar.
Çünkü tek How I Met Your Mother izleyen arkadaşım o.
Abi şu an şey yapıyormuş gibi gözüküyoruz. Kim bizi çaldı? Islık sesi geldi. Duydunuz mu arkadaşlar? Oh.
Sağa gidelim.
Kanka sağda ne yapacağız? Dur, kim bizi ıslık çaldı merak ettim. Kanka dur dur. Enes abi falan mı acaba?
Biraz bana ver.
Elim ağrıdı zaten.
Ben çekemiyorum abi. Gel böyle gel. Önce sen çıkmıyorsun öbür türlü.
Bum bum. Ay ben de korktum biliyor musun? Aynı tepki ben de verdim. Burada karı ay.
Böyle gidelim.
Oradan gidemeyiz. Gel gel buradan gel. Ölme. Ne?
Gel.
Kanka kim ıslık çalıyor? Duydun mu sesi biraz?
Duyuyorum da.
Birisi bize fıstık diyor sanırım. <laughs>
Demin ifşalarını aldım daha geçen gün.
Kimin? Ay.
Dur bir videoyu kapatayım. Biraz konuşalım. Kapatıyorum, açacağım. Bye bye. Vlogu unuttuk maalesef. Bir daha açtık. Şimdi ne yapıyoruz?
Aa, bizi koyacak mısın?
Evet. Bu Deniz.
Aa, merhaba.
Dur ben.
Selen'in
Arkadaşlar flash'ı bulamadım. Ne oluyor abi?
Orada.
Görünüyor mu? Görünüyor.
Evet arkadaşlar şimdi bizim çünkü 5 oldu.
Bu arada bunu çekmemin tek amacı dün vlog çekesim geldi. Bugün de çekemedim. Şimdi vlog çekesim. Çekme. Konuşabilsem. Konuşabilsem çok iyi olur. Anladın sen beni neyse. Abi oha bir dur ya. 2 dakika dur.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, Selen Vlog'una. Ben hoş geldim. Ben hoş geldim. Oha, maskaram atmışım ama gel. Evet arkadaşlar, paten sürmeyi unuttuk. Evet şimdi. Ay eziliyordum. Eziliyordum, ölüyordum, her şey oluyordu.
Ya ben niye hepinizin yanına gelince dev gibi duruyorum ya?
Çünkü uzunsun.
Çünkü uzunsun. Benim
Keşke babam 1.90 olmasaydı.
Ne?
kapandı.
Oha gözlerim çok...
Ay elimi böyle yaptım, kapandı.
Ne bekliyorsun?
Keşke babam 1.90 olmasaydı. Bir tık daha kısa olabilirdim. Şaka.
Yaşanacaksa yaşanacak.
Şaka.
Ayrılıklar, mutsuzluk.
Ben 5'e gidiyorum.
5'e mi gidiyorsun?
Evet. Orta tuvalete gideceğim.
5'e mi gidiyorsun? Kanka spor salonuna gidelim, salak mısın? Arkadaşlar gözüm mükemmel değil mi?
Bak eyeliner çektim.
OMG.
Eyeliner çektim.
Tamam hadi bay bay. Bay bay.
Nasıl?
Hayır eve gitme, anne seni eve alır sonra.
Annem zaten. Aa hayır, saçmalama, daha yeni çıkıyor.
Hadi be. Gel fotoğraf çekiyorum, gel bir daha yap. Bir daha yap, fotoğraf çekeceğim. Hayır aynısını bir daha yap böyle. Merhaba.
Evet.
Evet cücük kaldım ya. Gel gel.
Durun fotoğraf çekeceğim. Bakın. En son böyle şeyde olmuştu. Bir tane çok kısa bir arkadaşım var. Bir tane çok kısa bir arkadaşım var.
Çek artık, çektin mi?
Çektim. Kısa bir arkadaşım var. <laughs> En son bale gösterisinde böyle olmuş. Şurama falan gidiyor kız. Göstereyim fotoğrafı.
Hı. Dur. Çektim herhalde.
Telefon titrediyse çekmişsindir.
Kafamı ısırdı. Telefon titremedi. Evet titredi sanırım. Güzel olanları bana at.
Neyse şimdi asansöre bineceğiz. Galiba biri var. Öyle bir vibe aldım. O yüzden kapatıyorum.
Benim olabilir.